Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli öğrencilerimiz, Silsiletül Lisan kitabının birincisinin, birinci kitabın ikinci ünitesinin ikinci kısmından devam ediyoruz dersimize. Daha önce bu konularla ilgili diyaloglarımız geçmişti. Burada bir alıştırma vermiş bize. Uktub kema fin nemuzec. Ena sıniyun. Ena sıniyun. Ena mines sin izen ve etekellemu lugate sıniyye. نعم. في الصين الناس يتكلمون اللغة الصينية. صحيح؟ مثلا أنا هندي، أنا من هند، أتكلم اللغة الهندية. هكذا. من الصين، في الصين الناس يتكلمون اللغة الصينية. أنا صيني أتكلم اللغة الصينية. مثلا أنا عربي، إذن وأتكلم اللغة العربية. صحيح؟ شخص عربي، مثلا سوري أو سعودي أو من قطر، إذن أتكلم اللغة أتكلم اللغة العربية. نعم، أتكلم اللغة العربية. أنا إيطالي. نعم، أنا إيطالي. إذن أنا أتكلم اللغة الإيطالية. نعم، انظروا، أتكلم اللغة الإيطالية. فهمتم؟ أنا ياباني. أنا من يابان، Japon. أنا من أنا Japon. أنا ياباني، إذن أتكلم اللغة اليابانية. نعم. أنا ياباني، إذن أتكلم اللغة اليابانية. أنا تركي، أنا من تركيا، إذن وأتكلم اللغة التركية. أنا تركي. أنا فرنسي وأتكلم اللغة الفرنسية. أنا روسي أتكلم اللغة الروسية. مثلا أنا ألماني أتكلم اللغة الألمانية. أنا يوناني أتكلم اللغة اليونانية. أنا بلغاري أتكلم اللغة البلغارية. هكذا.
Mesela أنا أمريكي، أنا أمريكي. إذن أتكلم اللغة ليس الأمريكية. في أمريكا الناس يتكلمون اللغة الإنجليزية. أنا أمريكي وأتكلم اللغة الإنجليزية. أنا بريطاني. في بريطانيا، في إنجلترا الناس يتكلمون اللغة الإنجليزية. إذن أنا بريطاني وأتكلم اللغة الإنجليزية. هكذا كما فهمتم. طيب، أنتم آه تملؤون هنا وتكتبون الأجوبة. نعم. إذن انظروا هنا، اكتب كما في النموذج. مثلا هنا أهرامات، أهرامات مصر. هذه الآثار توجد في مصر، لذلك الشخص يقول أنا مصري، لأن هذه الآثار أهرامات piramitler في مصر، لذلك أنا مصري. مثلا هذا أين توجد؟ في بريطانيا. إذن أنا بريطاني. عفوا، هذا في فرنسا. Bu nedir? Eyfel Kulesi. E, nerededir? Paris'te, Fransa'da. İzen ene Fransiyun. Ene Fransiyun. Biz şununla karıştırdık. Bu nedir? Bu da Londra'daki saat kulesi. İzen ene Britaniyyun. İngiltere'de bulunan eser. O zaman nedir? Ene Britaniyyun. Hâzâ, bu eser hangisi? Bu da Taç Mahal mesela. Taç Mahal. Eyne? Eyne tucet? Ene Hindiyun. Bu Hindistan'da bulunan bir eser olduğu için. Bu da nedir? Amerika'nın özgürlük anıtı. İzen ene Emrikiyyun. Bu nedir? Bu da İtalya'daki Pizza Kulesi. İzen ene İtaliyun. Bu Londra'daki saat kulesi. Ene Britaniyyun. Bu da Çin'deki bir eser. İsmini ben bilmiyorum. Ene Sıniyun. Sın. Sın Çin demek. Ene Sıniyun. Burası neresi? Taban Ayasofya. Ayasofya Camisi. Müzesi filan demiyoruz. Ayasofya Camisi fi İstanbul. İzen ene Türkiyyun. Buna burası da Petra, e, Ürdün'de bulunan bir antik kent, meşhur.
İzen ene ürdiniyyun. Ene ürdüniyyun. Hakeza. Buradaki eserlere bakaraktan nereli olduğunu tahmin ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde söyleyelim. Ene Fransiyun, ene Hindiyun, ene Emrikiyun, ene İtaliyun, ene Britaniyun, ene Sıniyun, ene Türkiyun, ene Ürdüniyun. Ben Türk'üm diyor yani. Burada yaşıyorsan nedir? Türksündür. Evet. Şuradaki e, cümlelerimizi tekrar edelim. Aradaki yerleri biz e, atlıyoruz. Bunları imla inşa derslerinde yaparsınız. Burada yapacağınız şey nedir? Mesela buraya üktübül mime fil fera, boşluklara mim harfini yaz diyor. Mesela başta nasıl yazılır mim harfi? Mendil, süllemun. Sonda da bu şekilde yazılıyor. Ortada nasıl yazılıyormuş? Kamerun, kademun, amilun, cemelun, haram, kalem. Hakeza bu şekilde ne yapılıyormuş? Yazılıyor imiş. Şimdi buradaki cümleleri tekrar ediyoruz. Ben okuyorum, arkasından siz de yüksek sesle tekrar ediyorsunuz arkadaşlar. Yüksek sesle ama mutlaka ona dikkat edelim. Ekeltu semeke. Tekrar. Ekeltu semeke. Bir de buradan dinleyerek tekrar edelim.
أكلت السمك.
Ekeltu semek. Ekeltu semek. Naam.
القلم في الحقيبة.
Tekrar. El kalemu fil hakibe. Tekrar.
القلم في الحقيبة.
El kalemu fil hakibe. Mumtaz.
هذه ملعقة.
Hâzihi mil'aka.
هذه ملعقة.
Naam, tekrar. Her okumadan sonra aynı şekilde siz de ne yapıyorsunuz? Tekrar ediyorsunuz. Hâzihi mil'aka. Mumtaz.
درست في المعهد.
Derastu fil ma'had.
درست في المعهد.
Cemil.
شربت ماء.
Şeribtu ma'a. Marraten.
شربت ماء.
Naam.
هذه غرفة جميلة.
Hâzihi gurfetun cemile. Naam, merreten. Hâzihi gurfetun cemile.
هذه غرفة جميلة.
Merreten.
هذه غرفة جميلة.
Naam.
نظرت إلى السماء.
Nazartu ile semâ. Nazartu ile semâ. Merreten.
نظرت إلى السماء.
Cemil.
المطعم كبير.
El-mat'amu kebirun. Merreten.
المطعم كبير.
El-mat'amu kebir.
أنا مدرس جديد.
Ana muderrisun cedid. Merreten.
أنا مدرس جديد. أنا مدرس جديد.
Naam. Ana muderrisun cedid. Cemil. Naam.
المسافر متعب.
El-musafiru mut'ab. Merreten.
المسافر متعب.
El-musafiru mut'ab. El-musafiru mut'abun.
المسافر متعب.
Cemil.
دمشق مدينة قديمة.
Naam, merreten. Dimeşku medinetun kadime.
دمشق مدينة قديمة.
Dimeşku medinetun kadime. Dimeşku medinetun kadime. Cemil.
هذا الكرسي مريح.
Hâzel kürsiyyu murih. Hâzel kürsiyyu murih. Murih olduğu adamın oturuşundan belli oluyor. Hâzel kürsiyyu murih.
هذا الكرسي مريح.
Ne? Bu şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde bunları baştan bir daha tekrar edelim. Dikkatli bir şekilde okuyalım.
أكلت السمك.
Ekeltü's semek.
القلم في الحقيبة.
El kalemu fil hakibe.
هذه ملعقة.
Hâzihi mil'aka.
درست في المعهد.
Derastu fil ma'hed.
شربت ماء.
Şeribtu ma'a.
هذه غرفة جميلة.
Hâzihi gurfetun cemile. Evet, buradaki gibi hemen söylendiğinde arkasından aynı onun gibi okumaya çalışıyoruz bak. Ben nasıl okuyorsam siz de e, o şekilde hemen peşinden onun gibi.
نظرت إلى السماء.
Nazartu ile sema.
المطعم كبير.
El mat'amu kebir.
أنا مدرس جديد.
Ana muderrisun cedid.
المسافر متعب.
El musafiru mut'ab.
دمشق مدينة قديمة.
Dimeşku medinetun kadime.
هذا الكرسي مريح.
Hâzel kürsiyyu murih. Naam, hakeza. Evet, siz bu cümleleri yine e, tekrar ediyorsunuz. E, sürekli tekrarlarla bunları iyice e, zihnimize yerleştiriyoruz. Bu cümlelere ve kelimelere aşina oluyoruz. Şimdi bu dersimizde işlediğimiz yerleri şöyle bir e, tekrar e, edelim ve anlayalım. Uktub kema fin nemuzec. Örnekteki gibi yaz demişti burada, değil mi? Burada e, ne diyordu? Ene sıniyun. Ben Çinliyim. Ve etekellemul lugate sıniyye ve Çince konuşuyorum. Değil mi? Çinli ise Çince konuşur. Ene Arabiyyun. Ben Arabım. Ve etekellemul lugatel arabiyye ve Arapça konuşuyorum. Ene İtaliyun. Ben İtalyanım ve etekellemul lugatel İtaliye ve İtalyanca konuşuyorum. Ene Yabaniyun. Ben Japonum. Ve etekellemul lugatel yabaniye ve Japonca konuşuyorum. El lugatel yabaniye Japonca oluyor. Ene Türkiyun ve etekellemul lugatel Türkiye. Türk'üm ve Türkçe konuşuyorum. Ene Fransiyun ve etekellemul lugatel Fransiye ve Fransızca konuşuyorum. Ene Rusiyun, ben Rusum ve etekellemul lugatel Rusiye ve Rusça konuşuyorum. Ene Almaniyun, ben Almanım. Etekellemul lugatel Almaniye. Hakeza. Ene Emrikiyun, ben Amerikalıyım. Etekellemul lugatel Emrikiye demiyoruz. Amerikalılar lugatel İngiliziye. İngilizce konuşuyor. Ene Britaniyun, etekellemul lugatel İngiliziye. Hakeza. Tamam. Evet, bu şekilde. Ee, Uktub kema fin nemuzec. Bunları söylemiştik. Burada Mısır piramitleri var. O zaman ene Mısriyun. Burada Eyfel Kulesi var. Ene Fransiyun. Ene bu da e, neresidir? Taç Mahal. Hindistan'da bulunuyor. Ene Hindiyun. Bu özgürlük anıtı Amerika'daki. Ene Emrikiyun.
Özgürlük heykeli. Ene Emrikiyun. Ee, burası nedir? İtalya'da Pizza Kulesi zannedersem. Ene İtaliyun. Burası Burcu Sa'a fi Londra. Londra'daki saat kulesi. Ene Britaniyyun. Bu da Çin'de. Ene Siniyyun. Ben Çinliyim. Ene Türkiyyun. Ene Ürdüniyyun. Ene Ürdüniyyun. Hâzâ Petra, Medinetu Petra al-Kadime. Lizalik bu Ürdün'de bulunuyor. O yüzden e, Ürdünlüyüm diyoruz. Evet. Uktubul mim fil fera. Hâzâ mindil, süllem, kamer, kadem, amil, cemel, haram, kalem. Bunların yazılışları da bu şekilde imiş. Şuradaki cümleleri de okumuştuk. Anlamlarını da hızlıca söyleyelim. Ekeltus semeke. Balığı yedim. El kalemu fil hakibe. Kalem çantadadır. Çantanın içinde bak. Hâzihi mil'akatun. Bu kaşıktır. Derastu fil ma'hed. Enstitüde e, ne yaptım? E, çalıştım. Ders çalıştım yani. Enstitüde ders çalıştım. Şeribtü ma'en. Su içtim. Hâzihi gurfetun cemile. Bu oda nedir? Güzeldir. Nazartu ile sema. Gökyüzüne baktım. Nazartu ile sema. Göğe doğru baktım. El mat'amu kebirun. Lokanta büyüktür. El mat'amu sagirun. Lokanta küçüktür. Ya da el beytu kebirun. Ev büyüktür. El beytu sagirun. Ev küçüktür gibi. Ana muderrisun cedid. Ben yeni hocayım. Muderrisun cedid. Mesela ene talibun cedid. Ben yeni bir öğrenciyim. Ene tabibun cedid. Yeni bir doktorum gibi. Ene muderrisun kadim. Ben eski bir öğretmenim. Ene talibun kadim. Ben eski bir öğrenciyim de olabilir. El musafiru mut'abun. Yolcu, misafir, mut'abun, yorgundur. Dimeşku medinetun kadime. Dimeşk eski bir şehirdir. Dimeşk Şam. Şam, e, biz Şam diyoruz, onlar Dimeşk diyorlar. Dimeşk medinetun kadimetun. Eski bir şehirdir. Mesela Dimeşku medinetun kebiratun. Dimeşk büyük bir şehirdir.
Olabilir. Mesela İstanbul medinetun kadimetun. Hakeza. Hâzel kürsiyyu murihun. Bu sandalye rahattır. Murihun. Bak adamdaki oturuşa ha, murih olduğunu gösteriyor. Hâzel kürsiyyu murihun. Bu şekilde. Tamam. Şimdi bu dersimizde ikinci ünitede geçen kelimeleri şöyle hızlıca bir tekrar edip anlamlarını da hatırlayalım. Ma'hed enstitü, etekellemu konuşuyorum. Etekellemu lugatel arabiye, Arapça konuşuyorum mesela. Luga dil demek. Dil. Lugatel arabiye Arap dili, tabi Arapça diyoruz biz buna. Lugatet Türkiye, Türk dili değil, Türkçe diyoruz. Derastu okudum, çalıştım. Şeriptu içtim. Şeriptul lebene ayran içtim. Şeriptul ma'a su içtim. Gurfeten oda. Mat'am lokanta. Nazartu baktım. Musafir yolcu. Kalilun az, kesirun çok. Sagirun küçük, kebirun büyük. Sagir, kebir. Kalil, kesir. Kadim, cedid. Kadim eski, cedid yeni. Mut'ab yorgun. Kürsiyun sandalye. Fakat sadece. Etekellemu lugate Türkiye'te fakat. Sadece Türkçe konuştum. Mesela ekeltul hubze fakat. Sadece ekmek yedim. Fakirdim, başka bir şey bulamadım gibi. Sadece. Mesela semek balık. Ekeltus semeke balık yedim. Mil'aka bu da kaşık. Murih rahat. Evet. Siz ne yapıyorsunuz? Ee, bu Arapçaların üzerini kapatıyorsunuz ya da ilk önce Türkçelerin üzerini kapatıp Arapçalarına bakıyorsunuz. Ma'hed enstitü diyorsunuz. E, etekellemu hmm, neydi o? Konuşuyorum. Luga, dil şeklinde. Daha sonra Arapçalarını ka- kapatıyorsunuz. Türkçelerine bakaraktan Arapçasını hatırlamaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde çalışıyorsunuz. Kelimelerimizi son bir defa daha okuyup ve siz de tekrar edin arkasından. Ee, bu şekilde dersimizi tamamlayalım. Ma'hed, etekellemu, luga. Siz de tekrar ediyorsunuz yüksek sesle. Derastu, şeribtu, gurfeten, mat'am, nazartu, musafir, kalil, kesir, kalil, kesir, sagir, kebir, İkisini birlikte tekrar ediyorsunuz. Sagir, kebir. Galil, kesir. Sagir, kebir. Kadim, cedid. Mut'ab. Kursiyun. Fakat. Semek. Mil'aka. Murih. Evet. Bu şekilde Silsiletül Lisan kitabının birinci kitabının ikinci ünitesinde tamamlamış olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Fi emanillah. Ma'as selame.